Saçlarım da mal gibi. Şöyle olsun bari. Herkese merhabalar. Ben Serhan. Yine Bodrum'dayız. Bugün ikinci gün. Özgen. Bugün nereye gidiyoruz Özgen?
Nereye? Camel Beach.
Evet, bugünkü istikametimiz Camel Beach. Şu an Camel Beach'e gitmek için otogardaki minibüs durağına gidiyoruz. İlgili minibüse binerek gideceğiz. Gerekli bilgileri aldık. Motor geliyor. Motor geçti gitti. Evet. Minibüse bineceğiz. Yaklaşık yine bir yarım saat falan sürer yol, değil mi? Büyük ihtimal.
Öyle olacak.
Aynen. Sonra da oradan da görüntülerle devam edeceğiz. Evet, şu an indik az önce minibüsümüzden.
Camel Beach'teyiz.
Camel Beach'teyiz ve şu an hava çok sıcak. Ayrıca arkamda görmüyorsunuz ama deve kuşu var bu tarafta. Bu tarafta da kelaynak mı ne? Öyle garip garip kuşlar var. Buranın normalde isminin turistik bir nedenden dolayı, yani gelen turistlere deve ile gezdirmeden dolayı isminin Camel Beach olarak zamanla Camel Beach olmuş. Öyle diyorlar. Bak şimdi sizi deve kuşlarına doğru götüreceğim. Şunu tutsana. Hiç deve kuşu gördünüz mü? Ben şu an ilk kez görüyorum valla. Bakın.
Bihter'le Behlül'müş adı.
Ha?
Bihter'le
Nerede yazıyor? <laughs>
Behlül. Behlül.
İsimleri Bihter'le Behlül'müş ya. Olaya bakar mısın?
Ağzını kaşıyor galiba şu tellerde.
Bakayım.
Bihter. Bihter.
<laughs> Çok iyi ya. Evet. Camel Beach'imize. Şurada da kelaynak kuşu tarzı değişik kuşlar var ama tam çözemedik. Ha, Camel Beach. Giriyoruz. Hadi bakalım. İzlenimlerimizi sonra söyleyeceğiz. Evet, şu an giriş yaptık. Kişi başı 30 lira ve böyle size kupon veriliyor. Bu kuponu içeride harcayabiliyorsunuz. Yerleşeceğiz şimdi.
Evet, şu an Camel Beach'teyiz. Epey bir girdik çıktık. Yorulduk. Bir şeyler atıştıracağız yine.
Çok güzel bir deniz var.
Aynen, deniz acayip güzel. Yani hem güzel hem de git git sığ böyle. Hani birazdan da göstereyim, insanlar yürüyor.
Tertemiz. Suyun dibini görüyorsun falan böyle.
Kum, plaj da kum, deniz de kum ve sığ böyle, hani 1,5 metreyi falan geçmiyor. Epey, epey bir gitmek zorundasın boyunu geçmesi için. Tekne turları da buraya uğruyor. Birkaç tekne var şu an.
Yeni kavimler göçü var bu arada.
<laughs> Onu da gösteririz. Tekneden inenler var böyle bir 20 kişi falan. Plaj olarak güzel bir plaj. Kalabalık, yoğun, hafta içi olmasına rağmen.
Ailesini alan gelmiş.
Aynen.
Çocuklu, çoluklu.
Çoluklu, çombalaklı, güzel. Girerken dediğimiz gibi 30 liralık bir fiş veriyorlar, karşılığında istediğini yiyorsunuz menüdeki. Biz de işte şimdi menüden bir şeyler sipariş ettik ve gelince yiyeceğiz, karnımızı doyuracağız. Sonra tekrar denize gireriz.
Görüşürüz.
Kavimler göçü. Bunlar şuradaki teknelerden inenler. Şurada tur tekneleri yanaşıyor buraya. Büyük ihtimal onlar. Evet, poz veren deve kuşları. Deve kuşunun poz vereni de ilk kez görüyorum ha. Camel Beach'teyiz demiştik.
Camel'ları bulduk sonunda.
Camel'ları bulduk sonunda. Aha da arkamızda. Şurada bir yerlerde. Evet.
Yalnız ölmüş gibi duruyorlar sanki ama
<laughs> Develer böyle şey yıllık izne çıkmış, orada takılıyor gibiler daha çok.
yaz tatiline gelmişler de sanki böyle 2.70 yatıyorlarmış gibi.
<laughs> Normalde buranın adı Kargı Plajı. Kargı Plajı'nın Camel Beach olmasının sebebi ise turistlere bu deve muhabbetiyle epey bir para toplamaları ve isminin zamanla deve olması. Bu sebeple deve plajı olmuş, Camel Beach olmuş. Deve plajının olmasının sebebi aha iki tane deve. Birisi ölmüş gibi yatıyor hakikaten. Öbürü de yarı ölmüş gibi duruyor. İşte böyle. Ama tavsiye ederiz. Bura güzelmiş.
Evet, herkese merhaba. Şu an rüzgar çok çıktı. Belki sesimiz duyulmuyor olabilir. Ama Bodrum gezimizin ikinci turunda Camel Beach'teydik. Kargı plajındaydık. Günümüz bitti. Minibüs bekliyoruz. Özgen de burada. Sodalarımızı içerek. Durak var şurada. Hemen binip gideceğiz. Yaklaşık 45-50 dakika sürüyor Bodrum merkezinden Camel Beach ya da Kargı plajı. Ne derseniz, hangisi derseniz. Güzel.
5 lira mıydı?
5 liraydı kişi başı.
Yani.
Bence güzeldi. Bir daha gelinebilir hatta. Ha, öyle bir planımız da var. Eğer var.
Denizi temiz. Güzel yer.
Denizi temiz, su, kum, sıcak. Çok yani çok buz gibi bir suyu da yok. Sevdik yani. O yüzden tavsiye ederiz. Video bugünün sonuna geldik. O yüzden videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Facebook, Twitter ve Instagram'dan da eğer varsam takip edebilirsiniz.
Takip edebilirsiniz.
O zaman minibüs gelsin, gidelim. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.